Herkese selamlar. Güzel güneşli, havadar bir günden. Umarım iyisinizdir, umarım sağlıklısınızdır, umarım aileniz de sağlıklıdır. Bugün başlıktan anlayacağınız üzere harika, bombastik, ilginç, interesting bir videoyla karşınızdayım. Ee, videoyu açıklamak üzere şöyle alayım kendime. Evet, aldım. Bu videoda birbirinden ilginç insanları, dünya üzerinde yaşamış, hala yaşıyor olan veya ölmüş, önceden yaşamış insanları inceleyeceğiz. Gerçekten harika özelliklere sahipler, tuhaf alışkanlıklar ve tuhaf fiziksel özelliklere sahipler, söylediğim gibi. Yani incelerken gerçekten tuhaflıklarını anlayacaksınız. O yüzden güzel bir video olacak. Umarım beğenirsiniz. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce size şunu sormak istiyorum. Saçınızı en fazla kaç santim uzattınız? Çünkü şimdi inceleyeceğimiz kişi sizi hayretler içerisine düşürecek. Evet, başlayalım. Dünyanın en uzun saçlarına sahip olan insanı Tran Van Hay, adını tam olarak doğru okuduğuma emin değilim, yetmiş dokuz yaşında yaşamını yitirdi. Vietnamlı bitki uzmanı olan bu adam elli dört yıldır saçını hiç kesmemişti. Hım, ilginç. <laughs> Evinde yaşamını yitiren Van Hay'in saçının altı nokta sekiz metre uzunluğunda ve on buçuk kilogram ağırlığında olduğu bildirildi. Yoksul kişilere bitkisel tedaviler sunan ve Budist hayat felsefesini benimseyen Vietnamlı bu adam saçlarını en son wow, on bir yıl önce yıkadığını da anlatmıştı. Gerçekten ilginç ve tiksindirici bir hikaye ama ilginç de, evet. İkinci kişiye geçiyoruz. İkinci kişimiz İranlı mülteci Mehran Karimi Nasseri. E, bu kişinin hayatı Terminal filmine ilham oluyor. E, çünkü gerçekten ilginç. Hadi o zaman hikayeye geçelim. E, bu adam Nasseri ülkesine politik düşünceleri sebebiyle gidemiyor. O dönemin başkanı ülkeye girmesine izin vermiyor. Düzenlediği bazı protestolardan dolayı Nasseri'nin. Ve Paris'te dokümanları çalınan adam orada tam on sekiz yıl boyunca kalıyor. Ülkesine dönemiyor. Belgeleri geldikten sonra Mehran Nasseri havalimanından ayrılmak istememiş. Fakat iki bin altı yılında hastaneye kaldırıldıktan sonra havalimanına yakın bir otelde yaşamaya başlamış. Yani e, bu adam tamı tamına on sekiz yıl boyunca e, havaalanında kalıyor. Orada yiyip içiyor. Orada hatta e, yolcular gelmeden önce sabahleyin erken saatlerde e, banyosunu yapıyor, tıraşını yapıyor, işte her türlü ihtiyacını gideriyor falan. Oraya bayağı alışıyor. Hani on sekiz yıl sonunda gitmemiş, e, gitmek istememiş olması da gerçekten çok normal e, ve ilginç bir hikaye daha. Üçüncü kişi Doktor Yoshiro Nakamatsu. E, bu adam bir mucit ve dört binden fazla icadına patent sahibi olan bir kişi. Hatta kendisiyle ilgili birçok belgesel çekilmiş.
Fakat onu ilginç kılan özelliği bu değil. Onu ilginç kılan özelliği otuz yedi yıldır yediği yemekleri yemeden önce fotoğrafik ve kimyasal olarak analiz etmesi. Ve bu davranışına sebep olan düşünce ise ilginç mucidimizin insanın kendisine sağlıklı bakması halinde ortalama olarak yüz kırk yıl yaşayabileceğini öne sürmesi. Ne kadar ilginç. Bundan dolayı otuz yedi yıldır düzenli olarak yediği her yemeği fotoğrafik ve kimyasal olarak analiz ettikten sonra yemeye başlıyor. Ama evdeki hesap maalesef çarşıya uymuyor arkadaşlar. Çünkü bu ilginç mucidimiz Doktor Yoshiro Nakamatsu, kendisi şu an prostat kanseri maalesef. Prostat kanseri olduktan sonra mucitliğini kullanarak yeni bir tedavi yöntemi icat etmeye çalışıyor. Umarım en kısa zamanda, e, bu icadında başarılı olur ve kendisi iyileşir. Dördüncü kişi Karen Overhill. E, bu ablamızın psikolojik bir rahatsızlığı var ve bu rahatsızlığın ismi çoklu kişilik bozukluğu. E, bu çoklu kişilik bozukluğu gerçekten çok zor bir durum ve bu kadında, e, on yedi kişilik var. Yani on yedi tane kimlik taşıyor. Kadın kendisini şöyle tanıtıyor doktora. Bir gün bir yerde uyanıyorum, bir gün bir bakmışım bir yerde yürüyorum. Hani hiçbir şekilde, e, hatırlamadığım biçimde tuhaf yerlerde buluyorum kendimi diyor doktora. Ve sonrasında tabii ki doktor on yedi tane farklı kimlik taşıdığını tespit ediyor en sonunda. E, ama şöyle bir durum var. Neyse ki tedavisi büyük ölçüde olumlu sonuçlanmış, e, bayanın, hanımefendinin, ablamızın. O zaman diğer karaktere geçelim. Evet, sıradaki Zheng Ruifeng. E, bu yaşlı ninemiz yüz yaşını devirerek büyük bir başarıya imza atmış. Kendisi gezegendeki diğer insanlardan ayıran bir özelliği var. Çin'in Linloi köyünde yaşayan Zheng Ruifeng'in alnının sol tarafında keçi boynuzu şeklinde bir boynuz oluşmuş. Küçük bir kitle şeklinde ortaya çıkan boynuzu başta Zheng ve ailesi görmezden gelmiş. Fakat boynuz büyüye büyüye altı santimetreye ulaşmış. İlginç. Zheng bu özelliği ile bir anda medyanın ilgi odağı olurken bu medya ilgisini ona boynuzdan kurtulma olanağını da vermiş. Ancak yaşlı kadın bunu reddediyor. Doktorların muayenesinde ise bir başka gerçek daha ortaya çıkıyor. Kafasının önünde oluşan bir başka siyah leke doktorlara göre Zheng'in yeni boynuzunun habercisi. Hmm, korkutucu. Evet, bir sonraki kişimiz kafasını çekiç olarak kullanan Gino Martino denen bir adam. Bu adam kafasını çekiç gibi kullanan ve insanüstü bir güçle her türlü metali kırıp parçalayan, eğip büken, çivi çakan profesyonel bir güreşçi ve şovmen. Hani bunun bence çok fazla bir gereği yok. İnsanlara kötü örnek olmayalım lütfen.
Evet, sıradaki inceleyeceğimiz kişi ve son olan kişi kırk seneye aşkın süredir uyumayan amcamız. Bu amca Vietnamlı Tai Ngoc ve kırk yılı aşkın süredir uyumuyor. Daha doğrusu uyuyamıyor. Amcanın bu özelliği ise onu sadece meşhur yapmıyor. Ayrıca bilimsel açıdan da bir mucize olarak görülüyor. Çünkü biliyorsunuz ki insan vücudu uy- uyumadıktan sonra belirli bir süre sonra hayat fonksiyonlarını kaybediyor. Günlük ihtiyaçlarını gideremiyor. E, bilincini e, kaybediyor, halüsinasyonlar görüyor. Birçok yan etkisi var. Yani bu açıdan e, amcamız bilim dünyasına bir mucize olarak kaydedilmiş. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte harika bir video izledik, inceledik. Sizlerle birlikte bu videoları çekerken eğleniyorum, hani öğreniyorum, ufkum açılıyor. Benim için de güzel oluyor. Umarım sizin için de güzel oluyordur. Ufkumun açıldığını varsayarsak, güzel şeyler öğrendiğimi varsayarsak gerçekten sizlere çok teşekkür ediyorum. Bundan dolayı da umarım beğenmişsinizdir. İlerleyen günlerdeki videolarım da böyle ilginç içerikler olmasını istiyorum. Umarım bu şekilde çekerim. Tabii ki farklı çeşitlerde de çekeceğim sizi bilgilendirmek üzere. Fakat böyle ilginç, güzel şeyleri de çekmeyi düşünüyorum. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmeden önce videoma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.